Herkese merhaba, Yura Kaori'desiniz. Konuşamadım. Bugün KAORİNİN hikayesinin altıncı bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde bakalım neler olacak. İlk olarak saçımı tepeden toplamakla, sıkı bir şekilde toplamakla başlayacağım. Çünkü başlıktan da anladığınız gibi bu bölümde hissizleşmeden bahsedeceğiz. Aslında hepimizin o geçirdiğimiz kötü dönemin ardından güçlenme evresi diyebiliriz. Ama tabii ki de <sighs> kötü günler ne kadar arkada kaldı bilmiyorum. Orası ayrı bir şey de. Hissizleşmek, hissizleşmek kötü. Saçımı toplayayım. KAORİ'nin geçirdiği günlerin ardından, çektiği acıların, üzüntülerin ardından artık o kadar çok benzer günler yaşadı ki birbirini takip eden o kötü günler onu hayatı sorgulamaya itti. Ve bu üzüntü onun hissizleşmesine sebep oldu. Peki ne kadar hissizleşme ya da hissizleşme deyince aklınıza ne geliyor bilmiyorum ama benim için duyguları hissetmediğiniz donuk bir hayat. Hiçbir şey yapmak istemezsiniz. Bilirsiniz siz de bu duyguyu. Kötü bir şey yaşadığınız zaman, çok kötü bir şey yaşadığınız zaman paramparça olursunuz. Çok acı çekersiniz. Bu acı, çektiğiniz acı günleri, haftaları ve yılları bulabilir. Ne kadar olacağı bilinmez. Ama en sonunda maalesef ki o acıya alışırsınız. Ve maalesef ki hayat devam ettiği için ve siz de yaşadığınız için o acıyla yaşamaya alışırsınız ve artık belki de o acının farkında olmazsınız bile. Çünkü alışmışsınızdır. Bu yüzden kendimi çok donuk bir biçimde beyaza boyamak istedim.
Çünkü hayatımızdaki renkler duygulardan ibaret. Mutluluklardan. Yeri geldi mi yani çok olmadıkça bazı üzüntüler, hüzünler sonuçta sizi büyütür ve olgunlaştırır. Ama daha çok yaşadığınız mutlu şeyler sizin hayatınıza renk katar ve o renkler elinizden alındığında siz solgun, donuk bir insan olursunuz. İşte bugün bu yüzden normal ten rengimden çok daha açık ten renginde bir makyaj yapıyorum. Olmam gerekenden çok daha açık tonlara sahip biriymiş gibi. Elimden renklerim, ruhum çekilmiş gibi baksanıza. İlk defa bu kadar açık tenli görüyorum kendimi ve gayet de hoşuma gitti bu arada. Sinan kumpirin orada, hepsi senin ye.
Siz yediniz mi?
Yedik. Göz altlarımı kapamayacağım çünkü böyle zamanlarda böyle şeyler pek umrunuzda olmaz. Mükemmelliyetçiliği aramazsınız. Sadece duygularımın ne kadar donuk, umursamaz olduğunu bu ten rengiyle belli etmek istedim. Tabii kulaklarım açık renk kaldı. Orası da ayrı bir mevzu. Peki devamında ne yapacağız? Kendimi um, birazcık yas tutarmışçasına boyayacağım. Çünkü bu hissiz günlerde çok hızlı geçeceğini sanmıyorum. Eyelinerımı çektim. Şimdi birazcık yüz hatlarımı belli edeceğim. Hmm, sevimli bir yüz hattınsa, hattındansa e, keskin yüz hatları yapmayı planlıyorum. Çünkü o kadar gerçeklikle yüzleştikten sonra sanmıyorum yumuşak bir hattım olsun. Dolayısıyla olabildiğince sert bir ifade yapmak istiyorum. Çünkü hayatın tokadını yemişsin. Diyorsun ki daha ne olabilir ki yani, öyle kötü bir durumdasın. O kadar umursamıyorsun artık yani.
Bitmişsin ama arkandan ağlayanın yok <laughs> gibi bir makyaj olacak bu. Ama dediğim gibi alışmışsın bu duruma ve umursamıyorsun. Biraz daha keskinleştiriyorum. Ve tabii ki de en önemli karakterimiz highlight, ama benim kullandığım highlight farklı. Nerede? Ben de bilmiyorum. Dur, şunu kullanacağım. Fark ettiyseniz diğer makyajlarımdan farklı olarak, yalnız ayna diye bunu kaldırdım. Göz rengim canlı değil, çok renkli değil. Tam olarak bu ruhuma uygun bir şekilde renksiz, ruhsuz ve ışıksız. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama tüm konsepti ona göre ayarlıyorum bu hikayede. Hikayenin altıncı bölümünde olduğumuzu unutmayın. Önceki bölümleri izlemediyseniz kanala uğramanızı tavsiye ederim. Şimdi highlighter'ı birazcık yedirelim. Biliyorsunuz ki bu hissizlik güçlenmenin ilk adımlarıdır. Eğer en dibe battıysanız, çukurun dibindeyseniz zaten tek bir şans var. O da yükselmek. Yükselmeniz an meselesi. Dolayısıyla bu karakterin de güçlenmesini iple çekiyorum doğrusu. Highlight'ımız tamamlandı. Doğrusu bronzları biraz daha abartmayı düşünüyorum. Bulabilirsem, bulabilirsem, bulamıyorum. Bir bakayım. Buldum. Ama ilk önce buradaki highlighter'ı biraz daha abartmak istiyorum. Her ne kadar highlighter'ı arttırsam da aslında bu zamanda olduğunuz karakteriniz daha çok sadelikten yanadır. Çünkü hayatın derbisini yediği için artık dünyevi şeylerde gözü kalmamıştır diye düşünüyorum.
Buradaki bronzer'ı alıyorum. Biraz daha abartalım bakalım. Aynasız da abartmayalım yoksa olmaz. Işık da gidiyor diyeceğim ama zaten öyle karanlık günler geçirmişsiniz ki ışığa mı şey yapacaksınız diyeceğim. Yani şu an bence bu videodaysanız en azından böyle şeyler yaşamışsınızdır diye düşünüyorum. Yani şu an eğer beni anlayacak kıvamdaysanız, değilse de bir hikayeymiş gibi dinlemeye devam edin o halde. Çünkü dediğim gibi hikayemizin altıncı bölümü bu. Zor bölümler atlattık biliyorsunuz. Şimdi bu hissiz makyajımızda aslına bakarsanız böyle bitirebilirim. Ama bildiğiniz gibi ve bu arada bu benim, e, daha önce hiç yapmış olmadığım ama en sevdiğim tarz olan makyaj şu an gördüğünüz. Porselen gibi bir makyaj. Eyelinerlar çok uzun ve çekik, çok hoş duruyor bence. Ama böyle sade şeyler yapmadığımız için, e, bu hissizlik bölümünde yasımızı daha iyi tutabilmemiz için değil de daha iyi yansıtabilmem için dudaklarımı da siyaha boyamayı düşünüyorum. Siyah rujum olacaktı, bakıyorum. Nerede? Burada. <sighs> Kim Possible'daki kız, kadın gibi oldum. Düşmanı gibi, çok güzel. O makyajı da yapacağım bu arada. İstiyorsanız aşağı yorum olarak bırakın. Ve bu tarzın adına tam olarak ne deniyor bilmiyorum ama siyah gözyaşları bırakacağım. Artık akmayacak olan. Hmm. Biliyorsunuz ki ilk bölümde kanlı gözyaşlarından bahsetmiştim size. Hiç olmadığı kadar Üzüldük zaten. O gözyaşları bir dövme gibi derimize işleyecek. Daha doğrusu artık gözyaşı değil. Gözyaşlarınızın aktığı yolları çiziyorum. O kadar çok ağlamışsınız ki. Gözyaşınız kalmamıştır zaten eminim. Ki artık bu hissizlik seviyesinde zaten ağlayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü artık kalmamış. Gözyaşınız kalmamış. Bitmişsiniz. Artık bir şeye karşı bir his, bir duygu beslemiyorsunuz. Çünkü akıllandınız. Bir daha aynı şeyi yaparsanız yine en baştan aynı acıları çekeceksiniz. Bu yüzden şu an hissizsiniz. Hep böyle olacağınızı düşünüyorsunuz. Hiç bir daha hislerinize kavuşamayacağınızı, o ne bileyim, o hisleri bir daha yaşayamayacağınızı düşünüyorsunuz. Belki de. Bir daha sevemeyeceğinizi, bir daha mutlu olamayacağınızı. Ama aslında öyle olmayacak. Bu sadece bir süreç. Sadece bir süreç. Bir süre sonra ne kadar olduğu bilinmez. Sanki hiçbir şey olmamış gibi ufak ufak yine o hisleri hissetmeye başlayacaksınız. Mutlu olduğunuz şeyler olacak. Ya da seveceksiniz. Ya da başınıza her ne geldiyse o güzel şeyleri tekrardan bir gün yaşayacaksınız. Siz farkında olmadan. Çünkü siz hala bu hayattasınız ve yaşıyorsunuz. Yaşıyorsanız da ne zaman ne olacağı bilinmez. Ama artık daha sağlamsınız, daha güçlüsünüz. Bunu hepimiz biliyoruz. Evet, bu hislerimi de bu makyaja döktüm. Ee, Kaori'nin hikayesindeki altıncı bölüm bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bakalım yedinci bölümde neler olacak? Bu sefer hislerinde neler değişecek veya duygularını nasıl makyaja bir, e, yansıtacağım? Hep beraber göreceğiz. Hmm, bu bölümde kendinizi bulabildiniz mi? Bana onu söylerseniz çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, benle kalın, sağlıkla kalın.